Selamlar, ben Semih. Bir sürü yorum geldi. Semih Goblin yolunda oynama, düz kupada oyna diye. Haklısınız arkadaşlar. Bugün taptaze metada kasmaya başlıyoruz. Bu videoda amacımız dört maç oynamak ve kendimizi önümüzdeki videolara hazırlamak. Bu kupalarda zaten yendiğiniz her maç elli sıra falan atlıyorsunuz. Bu videoya da on bin beğeni gelirse de yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada sürprizim var arkadaşlar. Yeni kartları max level yaptım. Yani bile bile dolandırıldım. Siz o anları izleyin, sonra maçlara geçelim. Ya bu fiyatlar nedir arkadaşlar? Bir de max level de yapmıyor. bin altı yüz lira, bin iki yüz lira. Hayır, bildiğiniz bu modern dolandırıcılık yani. Tek bize de pahalı değil bu arada. Yurt dışındakilere de pahalı. Ama ben böyle bir hesaplama yaptım. Şu kitapları alırsam bir sürü kitapları bence kartları daha kolay, daha ucuza maxlarım. Satın alma işlemimiz başarılı. Şimdi arkadaşlar geldik en keyifli kısmına. Bu kitapları alırken de şunu anlatmak istiyorum. Bu kartlar ilk geldiğinde hileydi. Şimdi bayağı bir güçsüzleştirme geldi ve şu anda güçlüler. Hala güçlüler ama hileli değiller. O yüzden bence kullanılır. Basalım. Lazım olur yani. Evet, on dört seviye yaptık. Bayağı bir şeyler de artıyor. Şimdi Goblin laneti büyüsü de çok güçlü bu arada. Onu da bastık. Uf, iki yüz tane kart birden geldi. Bunu da yükseltelim, zaten altın sıkıntımız yok. Oh, bunda da bayağı bir şeyler yükseliyor. Güzel. Şimdi bunları on beş level yapmak için benim gene para yatırmam lazım. Evet. O zaman şuradan para yatıracağım arkadaşlar. Her biri için iki yüz seksen lira daha. Tamam, bunları da aldığımıza göre artık maxlama vakti geldi. Gerçek kupada çalışacaklar mı merak ediyorum yani. Şu an çünkü bayağı bir güçsüzleştirme aldılar. Haydi bakalım. Gitti paracıklar ama <laughs> yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta işimiz bu, o yüzden yatıracağım. Artık güncel zamanı ayak uydurmak lazım. Meta'ya ayak uyduruyoruz. Güzel güzel. Artık rakipler düşünsün, biz düşünmeyelim. Bu da max oluyor. Ve evet, bu kadar da arkadaşlar, güzel. Bol şans diyelim ve emojimizi yollayalım. Normal kupada oynamayı özlemişim hakikaten. Topu buradan dikelim, böylece diğer hançer düşesimiz de koç binciyi vuracak. En iyisi bombacı atalım. Bu alanda belki büyü vardır diye. Tamam. Zaten iki x'lik kart olduğu için önemli değil. Biz de şövalye bırakalım. Maçın başında evrimleri güzel oynadık ya. Rakip koç binci kullanıyor bu arada. Koç binci de bayağı bir güçlendirildi biliyorsunuz. Anka'yı bırakalım, cehennem ejderiyle kapışsınlar. Adam muhtemelen Mega Şövalye kullanıyor. Mega Şövalye tekrar meta'ya girdi bu arada. Hemen köprüden elektrodev basalım. Cehennem ejderi yutsun elektrodev. Hem Ankamız zaten Mega Şövalye'yi eritir. Mega Şövalye'nin dibine Goblin makinesi bırakalım. <laughs> Mega Şövalye ile kapışırken bir yandan da roket fırlatacak. Orayı zayıflatalım lanetle.
Bombacıyla orayı eritmemiz lazım. Elektro ölmedi, sıkıntı çıkardı bize. Son anda güzel top. Gene şarjlanabilir. Oh, şarjlanmadı, çok iyi. Bizim için bayağı sakıncalı bir başlangıç ama hiç problem değil arkadaşlar. Ben stratejimi belirledim. Şunu yaparsak bu maçı kazanırız. Ben biliyorum ki adam Mega Şövalye oynuyor. Aynı yönden oynayıp adamı sürekli bloke edersem adam bir yerden sonra saldıramayacak. Hatta belki kulemize bile vuramayacak. O yüzden panik olmak yerine bu maçı koparalım arkadaşlar. Zaten iki x'e gelmiş, akıntının yönü bizimle beraber. Anka'ya atalım, cehennem ejderini bloke edelim. Fazla agresif oynamıyoruz. Yine köprüden elektrodev atmıyorum. Çünkü balıkçısı var. Arkadan goblin makinesi atalım. Elektrodevi iyice arkadan bırakalım. Amacım atak yapmak değil, elektrodevin defans yapması. Bombacı atıp lanet atarsak orayı mahveder. İzleyin. Çok iyi be, bu yeni büyü harika bir şey. Adamın koskoca atağı yok oldu. Haydi bakalım, plana devam arkadaşlar. Aynı yönü kitlemeye devam. Arkadan bir goblin makinesi bırakalım. Ben böyle bıraktıkça adam da saldıramıyor. Köşeden bir anka kuşu bırakabiliriz. Hatırlıyor musunuz, adamın atağını mahvetmiştik. Şu an bayağı bir kârdayız o yüzden. Köprüden bu sefer elektrodev basıyorum. Balıkçı atabilir, o yüzden şöyle bir kasırga atalım oraya. Artı lanet. <laughs> Ho ho ho. Çok güzel. Adamın hiç iksiri kalmadı. O attığımız güzel kasırga adamı mahvetti. Burada şahmat oldu. Goblin makinesi bu maçta bana dengeli gibi geldi değil mi? Adam da şaşırdı kaldı, vay be diyor. Evet, ilk maçımız galibiyet. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben normalde pahalı kartlarla başlamayı sevmiyorum ama bu maçta başlayacağım. Çünkü bu adamı tanıyorum. Bu adam Ice Bow destesi kullanıyor. Ice Bow ne demek? X-Ray buz büyücüsü roket destesi. Hani böyle zaman geçerse bir yerden sonra saldırıcı savunup roket döndürmeye başlıyor ya. Haydi bakalım. Goblin makinesi bence o Tesla'yı yıkabilir. Terste de bir şövalye bırakalım. Hakikaten Tesla roket fırlatıyor. Ama roketlerin hasarı bayağı azalmış. Elektrodevle savunalım X-Ray'ını. En azından vakit kazanıyoruz. Bir yandan da bombacıyla eritelim o X-Ray'ını. Köşeye de bir anka kuşu bırakalım. Uçan kartları böyle iyice köşeden bırakmak iyi oluyor. Uçtuğu için diğer kartları görmüyor. Evet. Çok iyi anka bırakmışız bu arada. Eğer bir şey atarsa oraya goblin makinesini basacağım. Güzel, iksir kalmadı. Hadi goblin makinesi yaparsın. Kuleye vuruyor. İskelet bırakır diye goblin laneti attım. Oo, çok iyi.
Ha, Tomruğu boşuna salladı. O zaman köprüden şövalye artı bombacı atalım. Yalnız maçın başından beri adamı çok pis darlıyoruz. Buz büyücü dayanmaz orada. Vur bombacı. Bir daha vuramayabiliriz çünkü, vur. Güzel. İyi oyuncu diyor rakip ama hiç iyi oyuncu demesin bence çünkü belli olmaz. Bizim büyük büyümüz olmadığı için adam sadece savunup kazanabilir. Şöyle top dikelim. Son iksiri attı X-Ray'ini. Goblin makinesi atalım. Belki kuleye vurur da maçı erken bitiririz. Çünkü o beş yüz hasar bana böyle on bin hasarmış gibi geliyor şu an. Lanetle bırakalım, belki şövalye erir. Şöyle bir evrimi bombacıyla vursak aslında o kuleyi alabiliriz. X-Ray'lara çok dikkat. Ama elinde evrimi şövalye varken X-Ray'i bana hiç korkunç gelmiyor. Arkadan bırakalım şövalyeyi. Elektörleri iyice önden atıyorum çünkü biraz daha geriden atsaydım kasırgayla arkaya çekerdi. X-Ray kulemize bakardı. Topla dikelim, garanti olsun. Korur şimdi o X-Ray'ini. Bana şöyle bir fırsat verse aslında bombacı fırsatı. Goblin makinesi atalım. Kart atarsa da evrim bombacı artı kasırga yaparız. Basıyorum şu an kartlarımla. Aha. Kasırga bombacı. Ve iyi oyundu. Tamam, başardık arkadaşlar. Şu anda ikide iki ilerliyoruz. Haydi bakalım devam edelim. Bombacıyla direkt başlayalım. Karşımızda Jets diye birisi var.
Let's go.
En hızlı şekilde şövalye attım. Prenses garanti iki tane vuracak. Ona yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Rakiple ters tarafa goblin makinesi atıyorum. Ters tarafa oynamak çok önemli. Eğer rakipte roket varsa, zehir varsa ben genelde ters tarafa oynuyorum. Çünkü bana arkadan kart attırmıyorlar. Bence size dikkat edin buna arkadaşlar. Sağ tarafa çok bir iksir kullanmak istemiyorum. O yüzden goblin laneti bırakacağım.
Don't call me.
İki iksirlik büyü ama hakikaten çalışıyor. Asıl işlevi buymuş. Goblin'e çevirmek değil. Top dikelim. Prenses atmasını bir süre önlüyor. Aslında böyle boşa atılmış gibi gözüken ama hakikaten çalışan bir hamle bence. Ortadan bina dikmek. Bombacı atalım. Evrimi döndürmek üzereyiz. Geçen maç bayağı bir çalışmıştı bombacı.
Bullseye.
Şövalyeyle koruyalım bombacıyı. Mecbur goblin makinesi atacağız. Çok pahalı ve az hasar vuruyor ama yapacak bir şey yok. İnsanlar artık köprüden şövalye basmaya başladı. Neden biliyor musunuz? Çünkü düşes artık eski düşes değil. Bayağı bir zayıfladı. Herkes kullanıyor ama artık eskisi gibi değil. Anka bırakalım. İki prensesi belki keser. Goblin laneti. İki iksir olduğu için çok esnek bir kart.
Sağa vurduk ama sağ taraf bizi ilgilendirmiyor. Biz ters tarafa saldıracağız. Şöyle topla sabitleyelim. Bombacıyla arkayı öldürelim. Bence şu ana kadar maçı çok güzel taşıdık. Yani elektroev oynuyoruz. Biz bir x'e zaten saldıramayız. Ama en az hasar alıp bence iyi idare ettik. Şövalye atalım hemen. Oy, çok güzel hamle yaptı. Kasırga atalım, kendimize çekelim mecbur. Bombacı çok iyi darladı. Küresel bu yüzden keyifli. Bravo diyelim. Hakikaten bravo hak etti. Haydi bakalım, şimdi baya baya geriye düştük. Madem sola daha fazla vurdu, o zaman biz de sağ taraftan saldırmak zorundayız. Haydi bakalım, ilk hatamız hayırlı olsun. Anka'yı ortadan bastım, tersten prenses gelebilir diye. Ah be, sağ taraf bizim güvenli limanımızdı. Hani böyle arkadan çıkabileceğimiz yönümüzdü, artık o da değil. Roket bastığı için. Felaketi varmış. Güzel bir goblin laneti kasırga yapalım. Vur kuleye. Güzel kasırga. Ama çok fark var. Şövalye basalım. Prenses basamasın. Arkadan çıkacak bir yönümüz kalmadı. Hangisinden çıkarsak çıkalım yine roket yiyeceğiz. Önden çıkalım mecbur. Hemen bombacıyı yedirtelim. Kasırga da attık. Güzel vurduk. Tekrar maç yakın ama hala rakip önde. Felaket kulesini bir şekilde geçmemiz lazım. Yine köşeden anka taktiği yapalım. O prensesleri temizlememiz lazım. Şöyle bir kasırga atalım. <laughs> Bugüne kadar goblin makinesiyle yaptığım en iyi taktikti. Gerçi dün geldi.
You're so dull. Yay.
Yakın menzilden zorlayacağım. Şövalye ve çetesi var yakın menzilden. Güzel bir büyü. Hadi köprüden basıyoruz. Hadi o felaketi yıkın, köprüden elektroliğe basacağım. Bravo be, kuleye roket attı. Bombacıyla vurabilirsek çok iyi olur. Bravo bombacı. Roket atamasın diye basıyorum şu an. İksir az roket salladığı için. Köprüden elektroev o felaket yıkılırsa çok iyi olur.
Hadi yıkılsın şu. Çok güzel kasırga. İşte bu be. Nasıl bir comeback? Çok güzel comeback'ti arkadaşlar. <laughs> Adam kudurdu. İşte bu be. Hakkımızla kazandık. Korumalar çok vurur. Eski düşesi olsa sadece korumalar bir tane vuruyordu. Öyle ezberlemiştim. Ama artık çok vuruyor. Top atalım şöyle, bir tane goblin topa vursun. Güzel. Anka'yı hızlı attığımız için sadece bir tane vurur prenses. Yine bu maçta da ters yönden oynamaya çalışacağım. Çünkü roketi vardır. Logbait oynuyor adam. Dart hiç vuramasın diye bombacıyı şu pozisyondan atıyorum. Dart Goblin de biliyorsunuz güçlendirme aldı ama bence böyle çok güçlü bir şey olmadı. Ama çok güçlü olan bir kart var. Onun da videosunu zaten önümüzdeki günlerde çekeceğim. Kesin yüzde yüz. Goblin makinesi atalım. Normalde şövalye atardım. Niye Goblin makinesi attım biliyor musunuz? Goblin makinesi çünkü yiyip sonra atak yapıyor. Ana kulemizi açalım. Güzel aktivasyon. Goblin makinesinin aslında beş x olduğu düşününce yani atıcı da aynı baskıyı yapabilir bence. Güçlü kart ama beş x'tir sonuçta. Pahalı. Her zaman atamıyorsun. Top atalım. Sonra da bombacıyla yumuşatalım onu. Anka atacağım prensesi ama birazcık bekliyorum. Son ana kadar bekliyorum. Belki bir şey daha atıp korumak ister onu. Oh çok güzel. Bedavadan şövalye aldık. Öldür o prensesi. Bravo. Sağa doğru atıyorum şövalyeyi. Sağ tarafa saldırıyoruz ya çünkü. Çok güzel şövalye. Bu arada az önce gördünüz ya hani Anka'yı bilerek geç attım. Adam şövalye verdi bize bedava. Bence hamlelerinizi son anda yapmak bu yüzden daha iyi. Gene Goblin makinesi bırakalım. Hemen topu bıraktım. Belliydi zaten prensesin geleceği ama ben yine garanti olsun diye hasar yedikten sonra attım topu. Artık atak yapabiliriz. iki x geldi. Köprüden elektroya basıyorum. Çünkü bu adam prensli versiyon oynuyor. Goblin lanetiyle prensi hemen öldürtelim. Şöyle bir kasırga dart ölsün diye. Of, iki goblin çok fena vuruyor. Roket de fırlatacak. Prenses için top. Yine arkadan goblin makinesine çıkalım. Bu adam binasız oynadığı için arkadan goblin makinesi. Önüne elektro ev yaptığınızda adam kalıyor öyle.
You're so dull.
Bunlar satma hamleleri. Çok güzel bir defans ve elektro dev. Önüne şövalye atalım bu sefer. Evrimli olduğu için çok iyi tanklar. Şöyle bir lanet. Şöyle bir kasırga. Yeni mükemmel combo.
Vur kuleye. İşte bu. Prenses için top. Bir tane daha vur. Güzel. Şimdi tempoyu bence güzel tutturduk. Aynı taktikten devam edelim. Yine Goblin makinesi atıp önüne elektrodev atmaya çalışacağım. Güzel güzel. Bir elektrodev daha geldi. Serseriler atarsa Goblin laneti artık kasırga atacağım. Çer çöp ne varsa öldürüyor. Hemen çektim kendime. Vur Goblin makinesi. Hakikaten kuleye vuruyor. İnsanlar da şimdi savunamıyor. Belki de yeni bir kart olduğu için. Durun maçı satmayalım. Böyle anlarda en çok maç satılıyor. Garip bir taktik yapacağım. Güzel. Şimdi o evrimli şövalyenin arkasına elektroyu basarız. Evet, ben beğendim bu arada. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Cidden benim için sizin fikirleriniz önemli. Hani böyle nasıl bir kart sizce Goblin makinesi? Güçlü mü, güçsüz mü? Bence bu videoda bayağı çalıştı. Şimdi bakalım beraber dünyada kaçıncı olmuşuz? Şöyle göstereyim. Videoya girdik. dört tane maçı peş peşe yendik. Şimdi bakalım dünyada kaçıncıyız? iki yüz otuz dokuz. Aslında bayağı bir sıra fırlamışız. O zaman dediğim gibi on bin beğeni gelirse sevdiğinizi anlarım ve yarın tekrardan kupa kasmaya devam ederiz. Her gün on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.